Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Suwbay Surf'te 100 tane gizemli kutu açacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, tam 100 tane gizemli kutu açacağız arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız, çünkü gördüğünüz gibi yukarıda hoverboard'um hiç kalmadı. Çünkü ben hoverboard'larla çok oynadım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi hoverboard'lar size 30 saniyelik can sağlıyor ve ben çok kullandım. Ben de hoverboard açmak yani hoverboardlar en çok gizemli kutularda çıktığı için ben de bu videomda hoverboard kazanmak için 100 tane gizemli kutu açacağım arkadaşlar. Ben de bunu videoya çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar dükkana geliyoruz ve şurada günlük hediye diye bir şey var. Bu günlük bir kutu her saatte bize ödüller veriyor. Arkadaşlar eğer bu videoya güzel bir like gelirse size karakter koleksiyonumu göstereceğim. Bir sonraki güncellemede. Bu arada hep bağlantı hatası var diyor. Arkadaşlar interneti kapattım çünkü sürekli reklam gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi hazırsanız artık kutu açmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ara sıra böyle karakterlerin aksesuarları çıkabiliyor, kostümleri. Ve ilk hoverboard'umuzu almış olduk. İkinci geldi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar videonun altında yorumlara sizce kaç tane hoverboard alacağım onu yazabilirsiniz. Yani mutlu olurum. Ve bir hoverboard daha aldık arkadaşlar. Yuta'nın nüfusu çıktı. Altın istemiyoruz biz. Bu videoda hoverboard istiyoruz ve önde başlama çıktı. Önde başlama güzel bir şey. Jake'in sprey boyası çıktı. Evet, yine altın çıktı. Yine Jake'in sprey boyası. Video gerçekten arkadaşlar uzun sürebilir. Yani hoverboard. Şunda arkadaşlar bakıyorum hoverboard çıkması arkadaşlar 1 ila 10 hoverboard çıkması %7 ihtimalle gösteriyorlar arkadaşlar. Gerçekten düşük bir sayı biraz. Ve şu anda da hoverboard çıkmıyor arkadaşlar. Evet, hoverboard çıksın artık. Ve 9 hoverboard çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. 9 hoverboard çıktı arkadaşlar ya. Şu an 15 hoverboard'umuz var. Dediğim gibi yorumlara kaç tane hoverboard çıkacak onu yazın arkadaşlar. Bugün tam 100 tane gizemli kutu açacağız. 100 tane mi bilmiyorum, saymayacağım ama 100'e yakın kutu açacağız arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli video olacak. Ve yine önde başlama çıktı. Önde başlamalar güzel arkadaşlar. Çünkü önde başlamalarla ilgili bir görevim var. Hatta şurada yok, burası değil.
Burası da değil. Neyse arkadaşlar, hatta size şuradan göstereyim. Arkadaşlar pardon, önde başlamayı ben görevini yapmışım arkadaşlar. Biz o zaman kutu açmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle önde başlamalar ama ihtiyacım var. Ve farkındaysanız hep Yutani'nin UFO'su çıkıyor. 800 altın güzel. Ve arkadaşlar anahtar çıktı. Anahtarlar da gerçekten güzel. 208 altın. Gizemlerin üstadı diye bir görevi tamamladık. Hemen şu görevi alalım arkadaşlar. Evet. Ve 52 şeyim oldu arkadaşlar. Videonun arasında söyleyeceğim arkadaşlar. Videonun sonunda da söyleyeceğim. Bu videoya güzel bir şey gelirse, yani çok like, güzel bir like sayısı gelirse size karakter koleksiyonumu göstereceğim dedim ve Camo kıyafeti çıktı arkadaşlar. Tricky'nin galiba. Tricky'nin. Şimdi size göstermeyeceğim dediğim gibi bir sonraki videomda. 206 altın çıktı arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Evet. Hemen şöyle hızlı bir şekilde açalım arkadaşlar kutuları. Hep karakterin böyle arkadaşlar karakter aksesuarı geliyor. Biz aksesuar istemiyoruz. Biz altın da istemiyoruz. Ben hoverboard istiyorum. Ayrıca sadece karakter koleksiyonu değil, hoverboard koleksiyonunu da göstereceğim arkadaşlar. Hiç çıkmıyor ya. Arkadaşlar hiç çıkmıyor gördüğünüz gibi. Bu videoya gerçekten güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü çok para kazan diyecektim ve arkadaşlar ve fresh çıktı arkadaşlar ya. Ben bu karakterin çıkmasını çok istiyordum ya. Fresh çıktı ya. Bu videoya gerçekten güzel bir like sayısı gelsin arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum şu anda. Fresh çıktı arkadaşlar. Videoya bakalım arkadaşlar. Fresh çıktı. Çok mutluyum şu anda. Gerçekten çok iyi bir karakter. Tricky'nin şapkası. Tricky'nin şapkası. Hala arkadaşlar 15 hoverboard'umuz var. Artık çıksın artık. Bir hoverboard çıksın dedim ve Spike'ın gitarı. Altın. Ve arkadaşlar iki hoverboard daha aldık. Buradan şöyle alalım şuraları. Ve anahtar çıktı. Anahtarlar da çok güzel. Evet. Tricky'nin şapkası. 3 hoverboard. Altınlar.
Yutani'nin UFO'su. Yutani de gerçekten çok güzel bir karakter arkadaşlar ama Yutani gerçekten çok böyle çok kutu açmamız lazım. Yani arkadaşlar size ben nasıl diyeyim, çok pahalı bir karakter. Yani çok fazla UFO istiyor arkadaşlar. Diğer karakterler gibi değil. Fresh'in aksesuarı. 800 altın. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, Yutani'nin 451 tane daha UFO aldıktan sonra Yutani'nin sahip olacağız. Gerçekten çok büyük bir emek lazım. Çok kutu açmamız lazım. Ve hiç hoverboard çıkmıyor. Sürekli altın çıkıyor. Biz altın istemiyorum. Ben altın istemiyorum. Ben hoverboard istiyorum arkadaşlar ya. Spike'ın gitarı. Evet. Hala hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ve altın. İki anahtar çok güzel. Evet, iki anahtar arkadaşlar. Hoverboard istiyorum ama anahtarlar da gerçekten çok nadir bulunan bir şey. Hatta hoverboard çıkmasından daha nadir çıkıyor ve puan takviyesi geldi. Evet, birazcık daha kutu açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben tamı tamına 15 bakayım arkadaşlar. 151 bin altın biriktirdim arkadaşlar. Bu emeğimin karşılığı büyük olsun istiyorum ve hala bir şey çıkmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Daha açabilirdik ama çok arkadaşlar fazla açtık. Ve ben daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi videoya güzel bir like gelirse hoverboard koleksiyonumu ve karakter koleksiyonumu göstereceğim. Birinci karakterim bu arkadaşlar. İsmini unuttum. Sizleri seviyorum arkadaşlar.